Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ikinci sınıflar için ikişer ritmik sayma yapacağız. İkişer ikişer 100'e kadar sayacağız. Siz de benimle birlikte sayarak ritmik saymayı kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Haydi birlikte sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96, 98, 100. Haydi biraz daha hızlı sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96, 98, 100. Videomuzu tekrar tekrar izleyerek ikişer ritmik saymayı kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.